Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalımızın üçüncü videosuyla karşınızdayız. Woo! Evet arkadaşlar, erkek bir kardeşim var. Tabii erkek kardeşimi göstermek olduğum için. Lan. Oğlum bak, bu baltayı senin kafana, kafana geçiririm ha. Neyse. Arkadaşlar, bu videoda size danslarımızı göstereceğiz. İlk ben başlıyorum. Çık arkadaşların önünden. Bu ne lan? Çık arkadaşların önünden. Kameramda sen gözüküyorsun yani, ben gözükmüyorum. Ama ben arkadaşlara önce kendi danslarımı göstereyim. Durun arkadaşlar, gösteriyorum. İlk dansımız break dans arkadaşlar. Bakın break dansı. İkinci dansımız kemik kraker. Bunu sırtımıza koyalım. İkinci dansımız mega ters takla. Lan. Hmm. Arkadaşlar, dördüncüsü ise iç iskelet dansı arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar, şimdi sırada kız kardeşimle biz izleyeceğiz.
Ben de.
Yap bakalım, arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar bu kafasına geçirse arkadaşlar error'a girdik. Kız error verdi. Ne oluyor? İkincisi neredesin? Lan kız oyun yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun kızım? Floss dans yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sonuncusunu yapıyor herhalde. Bu sonuncu mu? Başka var mı? Evet arkadaşlar bugün de Evet arkadaşlar bugün de gördüğünüz gibi böyle
Şu an bir video çekiyorum.
böyle bir short videosu çektik. Umarım beğenmişsinizdir.
Okulda oynadığımda video çekiyorum.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz bu tarz videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Kostümlerimi göstereyim ve kapatalım arkadaşlar. İlk olarak şu var. Vurma lan. Vurma Kübra, vurma.
öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni.
Öldürme bak, vallahi kılıcı Kübra vur. Gel buraya. Çık evden. Bundan sonra ben Tam keserim mi seni? Bir daha, bir daha beni öldürme.
Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın, video biraz uzayacak.
Açamıyorum. Arkadaşlar bu arada like atmayı bir kanala abone olmayı unutmayın.
Kübra'yı öldür diyorsanız yorumlara bekliyorum.
Çünkü seni de öldüreceğim.
Komik mi?
Abi bence şey videosu yapalım. Portal maçını.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun sonu bu kadar. Sonraki videoda ise bütün evi tanıtacağım arkadaşlar.
Anne babam nerede? Anne çantamı hazırlayamadı.
O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.